Referans elemanının gösterimi. Referans harfi referans elemanını gösteren harftir. Teknik resimde referans harfleri büyük alfabetik harflerle gösterilir. Burada görmüş olduğunuz gibi bakın büyük A harfi bizim A referans elemanımızı göstermektedir. Referans üçgeni referans harf ile referans eleman temasını gösterir. Yani bizim referans harfimizin hangi referans elemanına ait olduğunu göstermektedir. Dikkat edecek olursanız buradaki referans harfinin altında bir eşkenar üçgen bulunmaktadır. İşte bu referans harfinin hangi referans elemanına ait olduğu buradaki siyah üçgenle gösterilmektedir. Siyah üçgen bizim referans elemanımızı temas edecek şekilde uygun bir yerine konumlandırılır. Buradaki örneğimize baktığımızda yine bizim referans harfimiz A, referans harfimiz buradaki referans elemanına şu anda görmüş olduğumuz içi boyalı eşkenar üçgenle irtibatlanmıştır. Yani bizim bu referans harfimiz buradaki şu referans elemanına aittir. Referans elemanı toleransın uygulanacağı elemandır. Evet, buradaki şekilde görmüş olduğumuz gibi bizim referans elemanımız burada taranmış olan elemandır. Buradaki bizim A referans harfimiz işte bu üçgenin temas ettiği referans elemanına aittir. Tolerans çerçevelerinin resim üzerine yerleştirilmesi. Tolerans çerçeveleri aşağıdaki kurallara göre teknik resim üzerine eklenir. Çizgi veya yüzeyin kendisi referans elemanı ise referans çerçevesi elemanın üzerine veya uzantısına yerleştirilir. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bizim bir referans elemanımız yüzeyin kendisi. O nedenle tolerans çerçevesi referans eleman üzerine yerleştirilmiştir. Buradaki örneğimize baktığımızda bizim referans eleman bu. Burada uygun bir pozisyon olmadığı için bizim tolerans çerçevemiz bu referans elemanının ölçülendirme çizgisinin uzantısına yerleştirilmiştir. Her iki gösterim de doğrudur. Yandaki örneğimize bakacak olursak, yandaki örneğimizde de referans elemanlarının isimlendirilmesini görüyoruz. Burada görmüş olduğumuz iş parçamız üzerinde A referans elemanı parçamızın bu yüzeyidir ve A referansı bu yüzey üzerine konumlandırılmıştır. Buradaki referans elemanımızın ismi B referans elemanı. B referans harfi burada referans elemanı üzerine konumlandırılmamış ancak referans elemanının uzantısı üzerine yerleştirilmiştir.
Evet, burada görmüş olduğumuz gibi her iki gösterim şekli de doğrudur. Burada geometrik tolerans çerçeveleri referans elemanı ya da uzantısı üzerine yerleştirilmiş. Burada da referans elemanların isimleri referans elemanı üzerine ya da uzantısı üzerine yerleştirilmiş. Bir eleman için birden fazla tolerans verilmişse tolerans çerçeveleri üst üste yerleştirilir. Bu örneğimizde görmüş olduğumuz gibi birden fazla geometrik tolerans çerçevesi varsa bu geometrik tolerans çerçeveleri üst üste yerleştirilebilir. Tolerans ölçülendirilmiş elemanın eksenine veya simetri düzlemine aitse kılavuz çizgisinin ucundaki ok ölçü çizgisinin uzantısına yerleştirilir. Arkadaşlar, buradaki örneklerimize dikkat edecek olursak, eğer geometrik tolerans çerçevesi ölçü çizgisinin uzantısı üzerine yerleştirilmişse buradaki gösterilen geometrik tolerans iş parçasının eksenine ait toleranstır. Yani buradaki bu kenarlara ait herhangi bir tolerans değildir. Yine sağdaki örneğimize bakıyoruz. Bakın, buradaki geometrik tolerans ölçü çizgisinin uzantısı üzerine yerleştirilmiştir. O zaman buradaki gösterilen simetriklik toleransı parçamızın yatay eksenine ait bir simetriklik toleransıdır. Tolerans, simetri ekseniyle gösterilmiş eksenler veya simetri düzlemlerin tümü için ortaksa kılavuz çizgisi oku simetri ekseni üzerine konulur. Arkadaşlar, buradaki örneklerimize bakacak olursak, buradaki dairesellik geometrik toleransı bu iş parçamızın buradaki çapının ekseni, buradaki çapının ekseni ve buradaki çapının ekseniyle ilgili bir geometrik toleranstır. O zaman tek tek ayrı ayrı geometrik tolerans göstermiyoruz. Geometrik toleransımızı iş parçamızın ekseni üzerine konumlandırıyoruz. İşte bu şekildeki geometrik tolerans gösteriminde buradaki dairesellik toleransının her üç unsurun eksenine ait olduğunu vurgulamış oluyoruz. Sağdaki örneğimize baktığımızda bu örneğimiz üzerinde bir eş eksenlilik toleransı var. Bu tolerans hem buradaki deliğin ekseni hem de buradaki deliğin eksenine aittir. O zaman biz ne yapmış oluyoruz? Bu geometrik toleransımızı ortak eksen üzerine konumlandırmış oluyoruz. Bu şekildeki gösterimde buradaki eş eksenlilik geometrik toleransı hem buradaki deliğin ekseni hem de buradaki deliğin ekseni için geçerlidir.
Çizgi veya yüzeyin kendisi referans elemanı ise referans çerçevesi elemanın üzerine veya uzantısı üzerine yerleştirilir. Bakın buradaki yüzey bizim referans elemanımız ve buradaki referans elemanını gösteren çerçeve direkt referans elemanı üzerine konumlandırılmıştır. Buradaki örneğimizde ise yine referans elemanımız bu eleman, ancak referans elemanını gösteren çerçeve referans elemanının uzantısı çizgisi üzerine konumlandırılmıştır. Referans, eksen veya simetri düzlemi ise referans çerçevesi ölçü çizgisinin uzantısına konur. Bakın buradaki bizim A referansımız aslında buradaki parçamızın eksen çizgisine ait bir referanstır. Ne yapılmıştır? Ölçü çizgisinin uzantısı üzerine konumlandırılmıştır. Aynı şekilde parçamızın diğer kısmına bakıyoruz. Buradaki B referansı parçamızın bu yüzeyiyle ilgili değil, aslında ekseniyle ilgili bir referanstır. Ekseniyle ilgili bir referans olduğu için de dikkat edecek olursanız ölçü çizgisinin uzantısı üzerine konumlandırılmıştır. Parça üzerindeki bir eksen üzerinde birden fazla kısım varsa hepsi birden bir referans çerçevesinde gösterilebilir. Referans çerçevesi eksenin ortasına konulur. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi bizim parçamızın üzerinde birden fazla eksenimiz var. Ve bu eksenlerle ilgili göstereceğimiz ortak bir referansımız var. A referansımız. Parçalarımıza ait A referansımız buradaki her iki parçaya ait ortak eksenin tam ortasına konumlandırılmıştır. Referans çerçevesinin kılavuz çizgisi doğrudan doğruya tolerans çerçevesine birleştirildiyse referans harfi kullanılmaz. Bu örneğimize bakacak olursak referans elemanlarının çizgileri doğrudan tolerans çerçevesiyle birleştirilmiştir. Bu şekildeki doğrudan birleştirmelerde herhangi bir referans harfi kullanılmaz. Her referans büyük bir harfle gösterilir. İki ayrı referansa göre verilen ortak tolerans da aralarına tire işareti konulan iki büyük harfle gösterilir. Buradaki parçamıza bakacak olursak bizim iki adet referansımız var. Bunlar A referansı ve B referansı. Geometrik tolerans çerçevesine baktığımızda geometrik tolerans simetrik toleransı, geometrik toleransın değeri %3. Ancak bu %3'lük tolerans değeri hem buradaki A referans elemanı için hem de B referans elemanı için ortaktır. Yani aynıdır. O zaman ne yapılmıştır? Tolerans çerçevesinde A ve B referanslarının arasına tire işareti konulmuştur. Bundan da şunu anlıyoruz. Burada gösterilen %3'lük simetriklik tolerans değeri hem A referans elemanı hem de B referans elemanı için geçerlidir.
İkiden çok referans belirtilmesi gerektiğinde referans harfleri soldan sağa doğru önem derecesine göre kutulara sırasıyla yazılır. Buradaki örneklerimize bakacak olursak, birinci tolerans çerçevesinde referans harfleri A, B, C şeklinde yazılmıştır. Ancak burada yine daha önce de söylemiş olduğumuz gibi A birincil önceliğe sahip, B ikincil önceliğe sahip, C de üçüncül önceliğe sahip referans elemanlardır. Bir kutunun içinde birden çok referans harfi varsa bunların birbirlerine göre üstünlüğü yoktur. İkinci örneğimize bakacak olursak yine tolerans çerçevesi içerisinde A, B, C referansları verilmiştir. Ancak aralarında buradaki örnekte olduğu gibi de herhangi bir bölme söz konusu değil. Eğer referans elemanları arasında burada görmüş olduğumuz gibi herhangi bir ayrım çizgisi yoksa o zaman bu referans elemanlarının birbirlerine göre üstünlükleri söz konusu değildir. Tolerans sınırlandırılmış bir uzunluğa uygulanıyorsa bu uzunluk değeri tolerans değerinden sonra bir eğik yani slash çizgisiyle ayrılmış olarak belirtilir. Arkadaşlar bu örneğimize bakacak olursak bu örneğimizde bir geometrik tolerans söz konusu. Bu geometrik toleransın uygulanacağı uzunluk 120 mm. Ancak buradaki geometrik toleransın özelliği paralellik özelliği var. İşte buradaki 120 milimetrelik uzunluk geometrik tolerans çerçevesinde geometrik tolerans değerinden sonra slash işaretiyle belirtilmiştir. Geometrik toleransın uygulanacağı referans elemanımız A referans elemanı. Geometrik toleransın şekli paralellik. Geometrik toleransın değeri %15 mm. Ancak bu %15 mm'lik geometrik toleransın uygulanacağı uzunluk 120 mm. Evet, burada da 120 mm'yi görüyoruz. Bir elemana ait şekil ve konum toleransları söz konusu olduğunda bu elemanların temel ölçüleri toleranssız olarak verilmelidir. Bu ölçüler dikdörtgen içerisine alınır. Buradaki şeklimize baktığımızda şekil üzerindeki yüz ölçüsü bir temel ölçüdür. Temel ölçülerde tolerans verilmesi söz konusu değildir ve bu nedenle de bu tür ölçüler dikdörtgen içerisine alınır. Aşağıdaki şekilde eğim toleransı verilmiştir. Buradaki eğim toleransı bakın, yani açısallık toleransı %4'tür. Eğim açısı toleranssız verilmiştir ve toleranssız verildiği için de yine dikdörtgen içerisine alınmıştır. Yani buradaki 60 derece temel bir ölçüdür. Bu 60 dereceye herhangi bir tolerans verilemez. O nedenle de dikdörtgen içerisine alınmıştır.
Örnek referans gösterimleri. Bakın buradaki referans elemanımız A referans elemanımız. Örnek referans gösterimleri. Evet arkadaşlar, burada şekillerimiz üzerinde değişik örnek referansların gösterimini görüyoruz. Bakın bir parçamız üzerinde referans ismi doğrudan referans elemanı üzerine konumlandırılmış. Yine aynı şekilde buradaki parçamızda referans ismi referans elemanı üzerine konumlandırılmış. Bu bölümde ise referans ismi referans elemanının uzantısı üzerine konumlandırılmış. Yandaki şeklimize baktığımızda buradaki referans ismi görmüş olduğunuz gibi ölçü çizgisi üzerine konumlandırılmıştır. Ölçü çizgisi üzerine konumlandırıldığı için de buradaki referans elemanımız aslında iş parçamızın eksenidir. Bir başka gösterimde ise referans elemanının ismi direkt olarak referans elemanı üzerine, yani eksen üzerine konumlandırılmıştır. Biraz önceki gibi ölçü çizgisinin uzantısı üzerine konumlandırılmamıştır. Bir parça üzerindeki iki farklı referans elemanının gösterimi burada görmüş olduğunuz gibi direkt olarak referans elemanları üzerinde gösterilebilir. Yine buradaki A referans elemanı ismi ölçü çizgisi uzantısı üzerine konumlandırıldığı için buradaki A referans elemanının aslında deliğin ekseni olduğu vurgulanmıştır. Resmin sağ tarafına bakacak olursak buradaki referans elemanımızın ismi B, referans elemanının ismi yine ölçü çizgisinin uzantısı üzerine konumlandırılmıştır. Yine buradaki B referansı aslında bu deliğin eksenini ifade etmektedir. Bir başka referans elemanı gösterimine bakıyoruz. Yine burada da görmüş olduğunuz gibi referans elemanının ismi A, yine ölçü çizgisinin uzantısı üzerine konumlandırılmış. O zaman bizim A ile gösterilen referans elemanımız işte burada görmüş olduğumuz eksen çizgisidir. Bu örneğimizde de ortak referans elemanlarının gösterimini görüyoruz. Burada sağdaki ve soldaki deliklerin ekseni A ile gösterilen referans elemanıdır. Deliklerinin ekseni ortak bir eksen olup burada A ile gösterilen referans ismi, bu örneğimizde de kademeli bir delik yüzeyindeki referans elemanının gösterimini görüyoruz. Referans elemanımızın ismi A ve referans elemanımız da delik üzerindeki faturanın üst yüzeyidir. Evet, şimdi de bir örnek parça üzerinde geometrik tolerans çerçevelerini, toleransları ve datum yani referans elemanları görelim. Parçamızın üst görünüşü, parçamızın yan görünüşü ve parçamızın alt görünüşü.
Parçamız üzerindeki referanslara bakıyoruz. Birinci referans elemanımız A referans elemanı, parçamızın alt yani taban yüzeyi. İkinci referans elemanımız B referans elemanımız. B referans elemanımız dikkat ederseniz parçamızın alt taban yüzeyi üzerine konumlandırılmıştır. Üçüncü referans elemanımız C referans elemanıdır. Bu da burada C referans elemanı da parçamız üzerindeki çapı 2.628 inçlik bir deliğin üzerinde bulunan kama kanalının bu yüzeyini gösteren referans elemanıdır. Şimdi sırasıyla geometrik tolerans çerçevelerine bakalım. Önce A referans elemanından başlayalım. Parçamızın alt taban yüzeyi bakın referans eleman çizgisinin uzantısı üzerine konumlandırılmış. Yani buradaki A referansı parçamızın alt taban yüzeyi. Parçamızın alt taban yüzeyi düzlemsel olacak ve binde 5 inçlik bir geometrik toleransa sahip olacak. B referans elemanına geçiyoruz. Parçamızın alt taban yüzeyi B referans elemanı olarak tanıtılmıştır. Geometrik toleransa bakıyoruz. Buradaki B referansı bizim parçamızın alt taban yüzeyini göstermektedir. Alt taban yüzeyinin uzantısı üzerine konumlandırıldığı için de yine buradaki alt taban yüzeye ait olduğunu biliyoruz. Geliyoruz geometrik toleransımıza. Buradaki parçamızın alt taban yüzeyinin dik olması gerektiğini söylüyor. Diklik tolerans değeri de binde 10 inç. Ancak buradaki diklik A referans yüzeyine göre olacak. Yani parçamızın alt yüzeyine göre buradaki taban yüzeyi dik olacak. Yani parçamızın taban yüzeyi parçanın alt yüzeyine dik olacak. Diklik toleransı da binde 10 inç olacak. C referans elemanına bakıyoruz. C referans elemanı bizim parçamızın sağ yüzeyinin uzantısı üzerine konumlandırılmış. O zaman bu C referansının bu yüzeye ait olduğunu anlıyoruz. Şimdi bu C referans elemanının geometrik toleranslarına bakıyoruz. C referans elemanımızdan diklik koşulu isteniyor. Diklik koşulunun tolerans değeri binde 10 inç olacak. Ancak buradaki diklik birincil olarak parçamızın A alt yüzeyine göre dik olacak. Parçamızın C ile gösterilen sağ referans yüzeyi parça alt yüzeyine göre binde 10'luk diklik toleransını sağladıktan sonra da B referansı kontrol edilecek. Burada öncelikli olarak C referans yüzeyinin parçamızın A taban yüzeyine göre binde 10 inçlik dikliğinin sağlanması gerekiyor. Bu diklik sağlandıktan sonra bir sonraki B referans yüzeyinin dikliğinin kontrol edilmesini istiyor. Yani buradan şunu anlıyoruz. Önce bizim parçamızın taban yüzeyi Montaj esnasında ilgili kısma oturacak. Bu taban yüzeyi oturduktan sonra buradaki C referans yüzeyinin dikliği kontrol edilecek. Bu diklik binde 10 inçlik bir referansı sağladıktan sonra da B referans yüzeyinin dikliğinin kontrolüne geçeceğiz. Yani buradaki C referans yüzeyinin dikliği bizim parçamızın alt kenar yüzeyine göre yine binde 10 inçlik bir diklik koşulunu sağlayacaktır. O zaman bizim parçamız 3 referans yüzeyiyle tam olarak montajlanmış ya da konumlandırılmış olacaktır. İşte dikkat edecek olursanız buradaki A ve B referans elemanları arasında bir çizgi var. Bu çizgi biliyorsunuz birincisi, yani buradaki A birinci öncelikli olarak geometrik toleransının sağlanması gereken referansı gösteriyor. B ikinci öncelikli. Diğer geometrik toleranslara bakacak olursak buradaki toleransımızı inceleyelim. Bakın buradaki toleransımıza dikkat edecek olursanız burada bir konum toleransı söz konusu. Burada bir kama kanalı ölçüsü verilmiş 0.755 inç. Ancak bu kama kanalının konumu çok önemliymiş. Bakın burada konum toleransını görüyoruz. Konum toleransı A referans elemanıyla B referans elemanına göre olacak. Yani parçamızın taban yüzeyine ve alt yüzeyine göre buradaki konum değerinin binde 1 inç olarak sağlanması gerekiyor. Tabi burada da M tamamlayıcı sembolünü görüyoruz. En fazla malzeme koşulunda sağlanması gerekiyor. Evet, bir diğer geometrik tolerans çerçevesine bakıyoruz. Bu çerçeveye baktığımızda buradaki kama kanalının bu yüzeyi paralel olacakmış. Paralellik C referans elemanına göre olacak. C referans elemanı bizim parçamızın aslında bakın şuradaki şu kenara ait yüzeydi. Yani bizim bu parçamızın şu kenarının yüzeyi. Buradaki kama kanalının bu yüzeyi şuradaki kenara ait yüzeye paralel olacak. Paralellik de maksimum binde 2 inç olacak. Tabii ki bu geometrik tolerans koşulunun sağlanması esnasında da en fazla malzeme koşulu geçerli olacak. Bir diğer örneğimize bakıyoruz. Bu örneğimize bakacak olursak buradaki geometrik toleranslarımız buradaki delik çapına ait. Deliğimizin çapı 2.628 inç. Tabii delik olduğu için de deliklerde genellikle konum geometrik toleransı kullanılıyor. Geometrik toleransımız konum geometrik toleransı. Geometrik toleransımızın değeri binde 1 inç. Bu geometrik konum toleransımız A, B, C referans elemanlarına göre sağlanacak. A referans elemanı bizim parçamızın taban yüzeyiydi. Yani buradaki delik bizim A taban yüzeyimize göre tam dik pozisyonda olacak.
B'ye bakıyoruz. B bizim aslında parçamızın bu taban kenarıydı. Yani şu taban kenar. Buradaki deliğin merkezi bu taban kenara göre, yani burada verilecek yükseklik değeri maksimum binde 1 inçi geçmeyecek. C referans yüzeyine göre konumuna bakıyoruz. C referans yüzeyi bizim parçamızın bu kenarına ait yüzeydi. Yani burada aslında söylenmek istenen şudur. Buradaki delik merkezi taban kenar yüzeyimize göre ve buradaki kenar yüzeyimize göre maksimum binde 1 inçlik mesafeyi geçmeyecektir. Tabii ki buradaki geometrik koşulun sağlanması esnasında yine en fazla malzeme koşulu uygulanacakmış. Buradaki geometrik tolerans örneğimize bakıyoruz. Buradaki geometrik tolerans örneğimiz yine bir konum tolerans örneği. Arkadaşlar hatırlayacağınız gibi daha önce de söylemiştik. Deliklerde genellikle konum toleransı kullanılıyordu. Burada da görmüş olduğunuz gibi konum toleransı istenilmektedir. Konum toleransının değeri binde 25 inç. Binde 25 inç nereye göre? A, B, C referans elemanlarına göre. Burada A referans elemanı birinci referans elemanı, B referans elemanı ikinci referans elemanı, C referans elemanı ise üçüncü referans elemanı. Yani biz burada öncelikle birinci olarak parçamızın bu taban yüzeyine göre parçamızı oturttuğumuzda binde 25 inçlik bir konum sağlamasını isteyeceğiz. Yani A referansına göre diklik isteyeceğiz. Parçamızı taban yüzeyine oturtup A referans elemanına göre binde 25 inçlik dikliği sağladıktan sonra bu sefer B referans elemanına göre geometrik toleransını kontrol edeceğiz. B referans elemanı da parçamızın bu kenarına ait yüzeydi. Bu kenara ait yüzeyin delik merkeziyle olan geometrik tolerans değeri maksimum binde 25 inç olacakmış. Bu koşul sağlandıktan sonra bu sefer C referans elemanının delik merkeziyle olan koşuluna bakıyoruz. Buradaki C referans yüzeyimiz bizim bu kenarımıza ait yüzeydi. Bu kenara ait yüzeyle delik merkezi arasındaki geometrik tolerans farkının maksimum binde 25 inç olması isteniyor. Yine buradaki ABC referans elemanlarına göre geometrik tolerans sağlanırken yine en fazla malzeme koşulu şartı uygulanacakmış. Arkadaşlar tolerans çerçevesinin üzerinde de bir takım sayısal ifadeler var. Şimdi bu sayısal ifadelere bakalım. Bu sayısal ifadeler sırasıyla şöyle. Parçamız üzerinde çapı 0.531 inç olan 6 adet delik varmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ve bu deliklerin çap tolerans değeri artı eksi binde 6 inçmiş. Bu delikler through, yani boydan boya deliklermiş. Bu 6 delik üzerinde görmüş olduğunuz gibi 6 adet farklı unsur var. Bu unsurlar silindirik civata başı şeklinde bir boşaltma unsuru. Ve bu unsurların çapı da 6 delik için çap 0,813 inçmiş. Yine bunun içinde bir ölçü toleransı verilmiş. Bu ölçü toleransı da artı eksi binde 5 inç. Ancak dikkat edecek olursanız burada aşağı doğru bir ok var. Bu ok da buradaki çapı 0,813 inç olan deliklerin derinliğini göstermektedir. Yani şuradaki silindirik civata başının derinliğinin de 0,520 inç olduğunu ifade etmektedir. Evet arkadaşlar, böylece bu eğitim videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like, beğeni ikonuna tıklamayı unutmayınız. Yeni ve güncel eğitim videolarımızdan haberdar olmak ve bizimle birlikte kendinizi teknik resim konusunda geliştirmek istiyorsanız lütfen kanalımıza da abone olmayı ihmal etmeyiniz. Yeni eğitim videolarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.